Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bubble Shooter oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma abone olduysanız bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunların hepsini yapacağız, videoya geçiyoruz. Şöyle bir tane Viking kız diyor ki hedefi tutun. Ateş etmek için bırakın diyor. Bu zaten kolay liglerden. Yani. Ve biz kazandık arkadaşlar. Woohoo! Ve 30 para kazandık arkadaşlar. Çok iyi. Şöyle baloncukları değiştirmek için dokunun diyor. Böyle değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Ve yine kazandık arkadaşlar. Ve ikinci seviyeyi bitirdik. Woohoo! Ve toplamda 60 paramız oldu arkadaşlar. Ve üçüncü seviyeyi tamamladık arkadaşlar. Ve toplamda 90 altınımız oldu. Çok iyi.
Şöyle adımızı ziko yaptık arkadaşlar. Böyle diğer avatarlar var arkadaşlar. Biz şöyle healer'ı seçtik. Ve yine başlıyoruz arkadaşlar. Run kabarcıkla size yardımcı olmak için rastgele baloncukları kaldırın diyor. Bunlar şu hareket eden şeyler runmuş arkadaşlar. Ve çok güzel bir combo yaptık. Çok iyi abi. Ve toplamda 120 altınımız oldu arkadaşlar. Yani paramız oldu. Ve burada da ejderhaları toplayacağız arkadaşlar. Tamam. Ve bize aferin arkadaşlar. Tamam. Ve 150 paramız oldu arkadaşlar. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu da için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma zaten abone olduysanız diyeceğim yine videodan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bizden de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki görüşürüz arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.